Merhaba sinema aşkları. Bu videoda sizlere hafta sonu kapılarını ücretsiz halka açan BluTV'den derlediğim on filmi söylemek istiyorum. Bu liste genelde bilinenlerin dışında kalmış güzel filmlerden oluşuyor. Kısaca konulardan bahsedip geçeceğim. Birinci film Blade, Bıçağın İki Yüzü. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı bir film. Wesley Snipes'in can verdiği Blade, vampirlere kan kusturan, her birinden intikam almaya çalışan bir vampir. Blade'in annesi henüz Blade karnındayken vampirlerin acımasız saldırısı sonucu katlediliyor. Blade'in bunu öğrendiği andan itibaren bütün vampirlerin peşine düştüğü hikayeyi çok beğeneceksiniz. Ayrıca Blade'in diğer vampirlerden bir artısı var. Gündüz gezebiliyor. Dövüş sahneleri, vampir tasarımları çok güzel. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında olmasına rağmen bu tür minimalde bir film gelmedi. İkinci film Bumblebee. Aslında bir Transformers serisi olan filmimiz, genel Transformers atmosferi dışında kalıp arkadaşlığı, dostluğu simgeleyen hikayesiyle sizi içine çekecek. bin dokuz yüz seksen yedi yılında savaştan kaçan Bumblebee, Kaliforniya'da küçük bir kasabada hurdalığa kendini kamufle ederek dinlenişe geçiyor. Sarı çok tatlı bir Vosvos. Fakat bir gün on sekiz yaşına girmiş Charlie, hurdaya dönmüş Bumblebee'yi görüp onunla ilgileniyor ve aralarındaki gelişen bu arkadaşlığı izlediğiniz hikayeyi çok beğeneceksiniz. Ailenizle de çok rahat izleyebilirsiniz. Üçüncü filmimiz Sahil Güvenlik. Dwayne Johnson'ın başrollerini oynadığı filmde işine çok sadık can kurtaran ekip liderinin deniz yoluyla uyuşturucu ticaretini durdurmasını konu ele alan hikayeyi izliyoruz. Film gençlik filmi diyebiliriz. Cinsel sahne yok, yalnız mayolu bikini insanlar var. İyi seyirler. Dördüncü filmimiz Ready Player One. iki bin kırk beş yılında geçen film, insanların günlük dertlerinden uzaklaşabilmek için sanal gerçeklik dünyasında hayatına anlam kattığı hikayeyi bizlere anlatıyor. Bu oyunun yapımcısı ölmeden önce oyunun içine beş yüz milyar dolarlık bir bilgi gizliyor ve dünyadaki herkes bu bilgiyi aramaya çalışıyor. Konu farklı. Sanal dünyanın hayatımıza nasıl tesir ettiğini anlatan bu film ilginizi çekebilir. Fragmana bakın ve beğenirseniz bir şans verebilirsiniz. İyi seyirler. Beşinci film Nerve. Sanal boyut ve dünyamız arasında paralel çizgi çekip doğruyu yanlışı anlamamızı sağlayacak film, bir lisede Nerve adlı doğruluk mu cesaretlik mi uygulamasına insanların nasıl kapıldığını ve sanallıktan çıkıp gerçek hayatları nasıl manipüle ettiğini anlatan bu film ilginizi çekebilir. Göz atabilirsiniz. İyi seyirler. Altıncı filmimiz Stigmata. Bilgi vermek gerekirse Stigmata, İsa'nın çarmıha gelişi sırasında vücudunda oluşan yara, lekelerin ve de acının verdiği duyarlılığın ismidir. bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı gerilim korku filmi benim ortaokulda keşfettiğim bir filmdi. Filmin konusu, Vatikanlı rahip bir iddia üzerine Brezilya'nın bir köyüne gönderiliyor. Rahip Brezilya'da bu iddiaları araştırırken Amerika'nın başka bir eyaletinde Patricia isimli kadının vücudunda stigmatalara rastlanıyor. Brezilya'nın köyünde ve Patricia'nın arasındaki bin dokuz yüz yıllık bağlantıyı öğrendiğinizde şok olacaksınız. Fragmana bir göz atın bence. Bir şans verebilirsiniz. İyi seyirler. Yedinci filmimiz Dedemin İnsanları. Evet, bir Türk filmi. Çetin Tekindor'un başrollerini oynadığı, yönetmenliğini Çağan Irmak'ın yaptığı bu filmi izlerken çok beğeneceksiniz.
Filmin konusu aslında ırkçılığı, savaştan bıkmışlığı, Ege insanının o sıcaklığını anlatıyor. Ozan, Ege'nin çok sıcak bir kentinde geniş bir ailede yaşayan on yaşında bir çocuk. Ailesinin kökenleri Yunanistan'a dayandığı için çevresi tarafından hep gavur olarak çağrılıyor. Bunun isyanı ve yaşama çabasını izlediğimiz film tam bir aile filmi. Hala izlemeyen varsa lütfen bir şans versin. İyi seyirler. sekizinci film İyi Biri. Bu filmin içerisinde dram, hüzün ve komedi var. Başrol oyuncusu Cengiz Bozkurt. Malumunuz Erdal Bakkal. Başrolümüz iyilik, dürüstlük adına yaşayarak bütün kötülüklere ve başına gelenlere rağmen inandıklarından vazgeçmiyor. Filmi beğeneceğinizi düşünüyorum. Sıcak bir film. Şu günlerde ihtiyacımız olan tek şey sıcaklık. Fragmana bir göz atın. Beğeneceğinizi düşünüyorum. İyi seyirler. Dokuzuncu film Bir Köpek Yılı. Orta yaş sendromu yaşayan bir yazarın yolları tesadüfen bir köpekle kesiştikten sonra hayatının nasıl değiştiğini anlatan bu filmi beğeneceğinizi düşünüyorum. Fragmana bakın, belki bir şans verebilirsiniz. Onuncu film Ben Kimim? Toplumla fazla bir ilişkisi bulunmayan genç bir hacker olan Benjamin'in Max, Stephen ve Paul ile tanışıp Clay adında hack grubu kurduktan sonra büyük şirketlere hedef alarak peşine Interpol ve istihbarat teşkilatlarını taktığı bu işi izlerken çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, BluTV'de az bilinen on filmi derledim. Tabi bunlar benim düşüncelerim. Bu listeye Batman, Superman de ekleyebilirdim. Fakat insanların az bildiği ya da görüp önemsemediği bu filmleri seçtim. Hepsi birbirinden farklı ve güzel. Video ve kanal hoşunuza gittiyse abone olarak ve beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.